Ve dördüncü periyot Petna başladı Allege ile Arhan. Arhan geldi. Arhan indi. Arhan turnikesi, blok var savunmada. Ömer Faruk. Hücum alanına gönderdi pasını. Neydi 10 numara? Çağatay. Arhan topu kontrol edemedi. Ömer Faruk. Ömer Faruk geldi. Ömer Faruk turnike olmadı. Rebound top oyun dışında. Son temas Petna savunmasından. Yiğit bıraktı. Mücahit geldi içeri Mücahit. Turnike olmadı. Tekrar Mücahit aldı ve yaptı. 51-25. Koray başlattı oyunu Arhan. Arhan getirdi. Bıraktı basını. Emir. Emir dondu. 3 sayılık Koray olmadı. Mücahit aldı reboundu. Bıraktı bası. Ömer Faruk. Ömer Faruk yüksek. Arhan girdi araya. Aldırmadı Çağatay'a, top oyun dışında. Çağatay bıraktı pasını. Yiğit. Çağatay. Mücahit. Emir. Emir Harman şutu yaptı basketi. 51-27. Arhan cesaret ettiği an yapıyor Emir. Biraz özgüven olsa Emir. Koray bıraktı. Emir geldi. Petna'nın Emir'i karşılık verdi. 53-27. Emir Arman başlattı oyunu. Ömer Faruk'la hücum var. Ömer Faruk. Mücahit, Emir. Emir Harman bu kez üçlük. Olmadı çemberde seken top. Rebound mücadelesi Yiğit dokundu Ömer Faruk. Ömer Faruk Yiğit'e bıraktı. Yiğit içeri indirdi. Emir döndü, şut olmadı. Arhan. Petna Arhan'la çıkıyor. Arhan. Arhan. Arhan gitti rakibin üstüne. Arhan turnikesi olmadı. Mücahit aldı reboundu, hızlı hücum. İstanbul Efendileri Ömer Faruk'la geldi. Ömer Faruk döndü yukarıya. Mücahit. Mücahit yüklendi. Mücahit faul düdüğü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden.
Koray dördüncü faul olmuş. Atış olmadı. Yiğit. Yiğit bıraktı. Mücahit, Emir. Emir Arman, Mücahit tekrar. Mücahit zorladı içeriye. Allege yapıştı. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası İstanbul Efendilerinin. Periyoda Petna başlamıştı çünkü. Mücahit ve Çağatay oyun kenarına geliyorlar. İstanbul Efendilerinde Halil İbrahim geldi oyuna. Kerem geldi oyuna tekrar. İstanbul Efendileri başlattı oyunu. Emir kazandı. Emir'le geldi Petna. Emir turnikesi ve basketi var. 55-27. Ömer Faruk. Ömer Faruk hücum alanında. Ömer Faruk geldi. Ömer Faruk şutu alçak olmadı. Koray. Önde bomboş. Emir ayakkabı bağlıyordu. Emir bomboş yaptı basketi bir kez daha. 57-27 fark 30 sayı. Son 6 dakika içindeyiz. 5.50 hatta kalan süre. Ömer Faruk geldi. Turnike attırmadı. Koray top oyun dışında. Mete ve Ata oyundalar. Arhan ve Emir Petna'da dinlenmeye giden oyuncular. Onur bıraktı, tekrar aldı. Umut, özür diliyorum. Ne Onur ya? Onur kim ya? <laughs> Onur hocam sesleniyor, ondandır belki. Ömer Faruk şutu olmadı. Mete. Petna uçum var Mete ile. Mete geldi. Mete. Mete yükseldi tekrar. Mert Ali içeride. Mert Ali turnikesi olmadı. Halil İbrahim aldı reboundunu, hızlı hücum var. Halil İbrahim topun kontrolünü kaybetti. Mete kazandı. Mete. Mete bıraktı Mert Ali. Mert Ali yükseldi. Mert Ali şutu var Petna'da olmadı. Yiğit aldı reboundunu. Yiğit bıraktı. Halil İbrahim. Mete geçti oradan, bir pike yaptı ama dokunamadı topa. Ömer Faruk, Emir Harman topuna dokunan Mert Ali vardı ama Emir'den çıktı kararı var. Deniz geldi oyuna. Lege dinlenmeye gitti Petna'da. Ata. Mete. Mete geldi. Mete bıraktı. Ata gitti içeriye. Ata şutu olmadı. Aldı reboundu tekrar. Deniz. Deniz önde Ata. Ata zorladı. Ata geçti rakibine. Ata şutu. Yine olmadı. Mete aldı reboundu. Döndü yukarıya.
Koray bıraktı. Deniz indirdi. Mert Ali dipte. Mert Ali yükseltti. Ata. Ata şutu var. <laughs> Yine olmadı. Yiğit dokundu rebound'a. Ali İbrahim pası var Kerem. Kerem. Olmadı. Deniz de geliyor. Petna. Deniz. Deniz bıraktı pasını. Mete döndü. Mete. Mete içeride şutunu kullandı. Olmadı. Rebound tekrar Mete. Deniz şut geldi Deniz'den. Olmadı yine. Ali İbrahim aldı reboundu, bıraktı pasını. Ömer Faruk. Ömer Faruk faul düdüğü geldi. Koray faulü iki atış kullanacak faul çizgisinden. 3 tane erkek değişiyor. Can Gökçe, Kıvanç ve Ada oyundalar. Petna'da. Mete, Koray ve Mert Ali oyun kenarındalar. Mücahit geldi oyuna. Ali İbrahim oyun kenarında bu arada. İstanbul Efendilerinde de. İlk atış olmadı Ömer Faruk. İkinci atış olmadı. Mücahit aldı reboundu. Mücahit döndü. Ömer Faruk yaptı basketi. 57-27. Ada başlattı oyunu. Ata. Ata geldi. Ata döndü. Can. Üç harfliler paslaştılar. <laughs> Deniz. Deniz bıraktı. Ada. Ada döndü. Can. Can gitti içeri. Can sıyrıldı ama turnike çok hızlı panyaya. Mücahit de geliyor. İstanbul Efendileri. Mücahit. Mücahit döndü. Kerem. Kerem gitti. Kerem zorladı şut. Panyanın kenarında Ata aldı reboundu. Ata. Ata. Ata geldi. Ata. Ada. Ada bıraktı. Deniz şutu var dipte. Olmadı. Emir. Emir Harman gönderdi Kerem'e. Kerem. Kerem topun kontrolünü kaybetti. Top oyun dışında. Yiğit ve Ömer Faruk oyun kenarındalar. Umut geldi oyuna. Ilgaz geldi oyuna.
Can Gökçe. Can Gökçe geldi. Can Gökçe döndü. Ada şutu var dipte. Ada. 3 sayılık Ada. 60-29 yaptı skoru Ada. Ömer Faruk ve Mücahit son 2 dakika içine girdik mücadelede. Mücahit bıraktı Ömer Faruk. 3 sayılık denemesi ondan da olmadı. Top Mücahit'ten oyun dışında. 1 dakika 48 saniyemiz kaldı maçta artık. Ata. Ata geldi. Ata bıraktı. Kıvanç. Kıvanç. Emir var karşısında. Kıvanç bıraktı. Can Gökçe. Can Gökçe döndü. Ada. Ada gitti içeri. Ada turnikesi. Ada. Üst üste 5 sayı Ada'dan. Maç biterken Ada şov var. 62-29. Ömer Faruk. Mücahit. Zorladı içeri Mücahit. Turnike olmadı. Ata. Ata. Ata geldi hızla. Ata içeride. Ata turnikesi. Ata. Bir şovda Ata'dan. 64-29. Son dakika içindeyiz artık. Ömer Faruk'la geldi. İstanbul Efendileri. Pas Emir'e. Emir Harman. Emir Harman uçtu. Olmadı. Umut alamadı reboundu. Savunmada dokundu. Deniz de geldi Petna. Deniz pası var Can Gökçe. Can Gökçe indi. Can ters turnike Can Gökçe. 66-29. Son 33 saniye artık. İstanbul Efendileri hücum var. Turnike Ömer Faruk olmadı. Deniz aldı reboundu. Deniz. Onur Koç bırak dedi maçı. Karşılaşmanın galibi 66-29'da Petna. Tebrikler.
Basketçiler
<laughs> Onlar beni beklemiyorlar. Onları bekliyorlar.
Oğlum siz toptan küçüksünüz ha. Bunlar toplu, bunların top.